Şimdi e, ne yapıyoruz? Şimdi sultan kebabı yapacağız.
Sultan kebabı.
E, o zaman sultan kebabı için gerekli malzemeleri sayayım. Bir an önce başlayalım.
Rabia'cığım seni sola al. Tamam.
bir kilo tavuk but, üç adet kapya biber, bir buçuk çay
Tencereye.
Hemen veriyorum tatlım.
bardağı bezelye, iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı salça, üç adet patlıcan, üç adet patates, tuz, karabiber, iki adet yufka.
Şunu alayım. Bunları
Bir de benim bıçağı biliyorum.
Başamel sosu için e, iki yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı un, iki su bardağı süt ve karabiber.
veriyorum hemen.
Üzeri için yine kaşar peynir rendesi ve muskat cevizi. Çok severim. Nasıl güzel bir şey değil mi Rabia?
Evet, beşamel sosa ve patates püresine çok güzel bir raiha katıyor.
Ra Nasıl bir nimet ya.
Çok, evet.
Böyle baktığınızda odun gibi gözüküyor.
Kokusu çok güzel değil mi?
Fakat e, yemeklerde verdiği aroma dehşet güzel yani, hamdolsun.
Evet, çok güzel.
Hep şükrü,
Sonsuz nimet.
Evet, şükür ederim.
şükür sebebi. Gerçekten bu nimetleri bize veren e, Rabbime şükürler olsun. Kuzucuğum, ne yapacağız şimdi?
Şimdi önce tavuğu hemen alacağım. Soteleyeceğim.
Rabia'cığım bu
Tamam annem.
Bunları ayrı kızartacağım.
senin tatlım.
Hı hı.
Şimdi tavuğu bir tencere. Heh.
Şu tavayı vereceğim. Şunu vereceğim sana.
Ellerini istersen bir yıka Rabia'cığım.
Bir yıkayayım, evet, evet.
Unlu unlu olmasın. Evet, sultan kebabı yapıyoruz. Ee, gerçekten çok sevdiğim bir tariftir. Ee, yufkalı olduğu için de ekstradan şöyle düşünün. Ekmek gerektirmiyor yani.
Gerekmiyor.
Benim en sevdiğim yemeklerden biridir işte, ekmek gerektirmiyorsa o yufkayla ekmek e, görevini görüyor yemek.
Görüyor. Evet.
Gerçekten e, sultan kebabı da böyle sultanlara yakışır bir tarif.
Tam size göre yani.
E, siz de sultan olduğunuza göre efendim bu akşama herkesin evinde, bütün sultanların evinde bu kebap pişecek.
Altını yaktık mı?
Ay evet. Ben de iyi, iyi seyredeyim bakayım, evde
Şöyle hemen onu yaptım sana.
Bir de buna bir kaşık
deneme yapacağım.
E, sen de bir sultansın
aktarmak için.
Çok teşekkür ederim.
Gamzeciğim.
Senin güzelliğin.
Yani sen de bir sultan olarak
<laughs> Teşekkür ederim.
Al tatlım.
rica ederim canım benim.
Nermin Sultan, Gamze Sultan. Ee,
Güzel oldu.
Benim zaten göbek adım Hatun.
Ha.
aa,
Oo, Rabia Hatun.
Ben kaldım Serpil.
Serpil Sultan.
Tabii tabii, biz hepimiz sultanız.
Evet.
Şöyle.
Ne güzel okudun ya Gamze, süpersin.
Yerine geldim.
Teşekkür ederim.
Gerçekten.
Doğaçlama olsun dedim.
Doğaçlama oldu. Keskin bıçak dedim, üzerine keskin bıçak şarkısıyla severiz.
Evet, evet.
Zeki konuk, akıllı konuk, güzel kadın.
Yapıştı. Yapıştı.
<laughs> Yapıştı.
Teşekkür ederim.
Bıçağım tuttu, yapıştı.
Allah vermesin elimizi kes.
Dikkat et.
Dur
Dur kız.
Aman dikkat
Tamam.
kestim.
et.
Çıkardım.
Nazar, nazar bunlar bak.
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs>
<laughs> Çok güzel. Şimdi ne yapıyorsun Rabia'cığım?
Şimdi patatesleri küp küp doğruyorum. Biraz iri olacak şekilde.
Bunun için at Rabia, ben alacağım.
Tamam.
Tamam.
Bunları kızartacağız. Patlıcanları da aynı şekilde kızartacağız.
Tamam yavrucuğum. Hı hı.
Sonra sotelediğim tavuğun içerisine ekleyeceğim.
Hı hı.
Hepsi bunlar içi olacak sultan kebabının.
Yufkamız var içinde. Of of, çok severim Rabia.
Bayağı dolu dolu. Hem görüntüsü de güzel oluyor, lezzeti de.
Eli, elin de hızlı, senin de elin hızlı. Artık alıştın.
E, işte alışkanlık.
Tabii tabii.
Her şeyi kendi yapar. Aynı ben gibi böyle yardımcısı işte ben böyleyim biliyor musun Gamzeciğim?
Yok.
Canım.
Yardımcı alamıyorum.
Evet.
Yani rahatsız oluyorum.
Evet.
Kendim yaptığımda her şeye hakim olduğumda daha böyle mutluyum yani.
Değil mi? Evet. Ya zaten birisine bir şey tarif ederken sanki daha çok efor sarf ediyorsun, daha çok yoruluyorsun, değil mi?
Çok çok yoruluyor. Çok yoruluyorum. <laughs> Çok yoruluyorum. Her şeyi kendim yapayım. Böyle evet yani.
Evde değil mi? Ben de evde bir göreceksin beni var ya, elimde bez falan bile
Ben bir tane deneyeyim.
Bir de iki tane ikiz anam nasıl peşinde
böyle.
O da
geze geze
Bir de
tamam.
bütün gün.
bahçede böyle ufak tefek bitkiler falan da dikiyorum.
Bunları da atalım
Onlarla da uğraşıyorum
Gör.
buraya Rabia.
tabii.
Şimdi ne yapıyoruz? E, patlıcanları da mı kızartacağız?
Patlıcanları da kızartacağım. Aynı şekilde küp küp doğranmış.
Çok seviyorum kızartmayı ya. Ben şöyle gelsem çok mu şey kenarda kalırım? Konuğumla böyle göz göze de bakışım yani şey yapmak istemiyorum.
<laughs> Ay canım. <laughs> Bakışalım biraz.
<laughs> Böyle ağırlamak istiyorum da güzel e, hepsine yetişeyim.
Ay canım benim. Teşekkür ederim.
E, Rabia'cığım şu ana dek ne yaptık?
Evet. Ha canım. Ne yaptık?
E, onu anlatalım.
Hemen söyleyeyim. Ee, tavuklarımızı koyduk, sotelenecek. Suyunu çekince hafif. İçerisine kırmızı biberleri küp küp doğrayıp atacağım. Bezelyelerimi atacağım. Ee, öncesinde çok azıcık şu salçayı ekleyeceğim ki biraz rengi e, rengini versin, tadını versin.
Biber salçası ekleyeceğiz.
Biber salçası. Fark etmez, domates de olabilir.
Çok güzel olur o rengi.
Evet. Sonra e, çok azıcık kekik ekleyeceğim, karabiber ekleyeceğim. Bu tamamen arzuya bağlı. Tuzunu ekleyeceğim. En sonunda da kızarttığımız patlıcan ve şeyle harmanlayacağız. Bu piştikten sonra harmanlayacağız.
Tamam.
Bu kadar.
O zaman ne yapıyoruz? Ee, değerli izleyicilerim, çok kısa bir reklam arasına gidiyoruz.
Rabia.
Akabinde muhteşem tariflerle devam ediyoruz. Bakın burası dolu, daha çok şey yapacağız. Sakın kaçırmayın. Aman efendim, Nermin'in Enfes Mutfağı'nda Rabia'cığım yine döktürüyor, hünerlerini sergiliyor. Bir yandan neler mi yaptık? Şöyle göstereyim. Tavuğumuzu güzelce pişirdik. İçerisine biberimizi koyduk. E, salçamızı ekledik.
Salçamızı.
Sarımsak var mıydı?
Yok, bezelyemizi ekledik.
Ama sarımsak da ekleyebilirsiniz.
Eklenebilir, evet.
E, bir yandan da patateslerimiz kızarıyor. Patlıcanlarımız şimdi kızaracak ama çeksin şerbetini.
Kızardı mı? Beşamel sosu ben hemen bir yandan yapayım. Sen yumurtalı köfteyi...
Yapalım.
Rabia'cığım sana
Tamam.
Heh.
verdim. Sen beşamelini yap. Bir şey söyleyeceğim. Bu tavuğumuz yeter mi?
Nereye? Yanmıyor.
Devam edelim mi?
Ha, şu mu? Yeter o, yeter. Hı hı, pişti.
Sen ne yapıyorsun Rabia'cığım?
Ben beşamel sosunu yapıyorum sultan kebabının.
Tamam. Nasıl, ne yaptık orada?
Tereyağı ekledim. iki yemek kaşığı ya da şöyle beşamel sosta hep birebir ölçü.
Tamam.
Bir yemek kaşığı tereyağla yapıyorsak bir yemek kaşığı un, bir su bardağı süt ama şu an üç su bardağından yapıyoruz.
Tavamızı da kızdıralım Serpil. Hı. Hı hı. üç su bardağından.
Aranıza gireyim mi?
Ee, beşamel sosunda böyle e, beşamel, pardon beşamel diyorum durmadan.
üç su bardağı sütten.
Beşamel sosunda e, püf noktası nedir?
Unla tereyağı önden kavuracağız.
Hı hı.
Yavaş yavaş sütü ekleyeceğiz. Topak olmamasına dikkat edeceğiz. E, bence beşamel sosun lezzetini en güzel yapan şey muskat cevizi rendesi.
Hı hı.
E, karabiber, tuz.
Evet.
Ama en güzel yani Püf noktası şu.
Değil mi muskat?
<laughs> Muskat cevizi.
Muskat çok çok da zaten çok severim. Sen sever misin Gamze?
Çok güzel bir aroma veriyor.
Evet, kokusu çok güzel olur. Ne demek? Ben teşekkür ederim.
Kızartayım mı onları ben de?
Nasıl yapacağız kesme işlemini?
Dörde.
Dörde. Ben hemen keseyim o zaman.
Tamam.
Yemek öğreniyorum. Hepinizi alıp eve götüreceğim.
Rabia'cığım çok yoruyorum burada.
Estağfurullah.
Yaparsın sen güzel kadın, becerikli kadınsın, yaparsın.
Seve seve yapıyorum.
Ay canım benim.
Şöyle en keskin bıçaklarımızla Rabia da elini doğradı.
Ben de öyle.
Bütün gelenler bir elini doğruyor Allah'ım. Ne yapacağız bilmiyorum.
Dikkat et sen de.
Hoş geldin diyor bizim bıçaklar Nermin.
<laughs>
Evet şöyle dörde kesiyorum.
Taş düştü dibine taş.
Şey kasemiz vardı. O nerede?
Taş düştü kardeş. Al bebeğim.
Şuradan kesiyorum.
Tamam. Aynen.
Nermin. Bugün tencere...
Oldu mu bebişim?
Çok güzel oldu. Eline sağlık.
Böyle yapıyorum. Üst üste getireyim hepsini.
Aynen. Aha.
Böyle bak çok güzel tek hamlede kestik. Tamamdır. Bunu da alıyoruz.
Kazasız belasız.
Kazasız belasız hallettik elhamdülillah. Bunlar senin. Ee, kızardı mı bizim yağımız Serpil'cim?
Kızarmıştı.
O da hazır Nermin de bizim tencerelerin dibine taş düştü mübarek.
Ee, bunun
Bugün kızarmıyorlar.
Allah Allah.
He vallahi yetiştiremeyeceğim diye panik ol.
Nazara mı geldik?
Yok yok, Allah'ın izniyle yetiştiririz.
Ne oldu? Şöyle yumurtalarımı ben kırayım burada. Evet.
Bu arada ben de muskat cevizi rendesi birazcık şey ekledim.
Attın mı sen de?
Ee, çok fazla eklemiyoruz.
Hmm.
Çok keskin bir tadı olduğu için sadece aroma versin diye birazcık rendeledim.
Çok hafiften. Tamam.
Evet.
Harikasın. Ne yapıyoruz şimdi?
Hı. Şimdi şöyle bir önce göstereyim. Cam kase, evdeki herhangi bir çorba kasesi olabilir.
Tamam. Evet.
Yufkalarımı içerisine gelişigüzel yerleştiriyorum.
Evet. Üçgen kestiğimiz yufkaları bir kasenin içine gelişi güzel koydur Rabia'm.
Rabia.
Şimdi onları bir harmanlayacağız ama bana geniş bir şey verebilecek misin karıştırma?
Kardeş daha genişim kalmadı.
Tamam. <laughs>
<laughs> Direkt söyler. Çok açık sözlüdür bizim Serpil. Kaldıysa kaldı. Canını verir.
İdare et Rabiş'cim.
Kalmadıysa yok.
O bizden idare eder.
Sen bana şunu şöyle tutabilir misin? Ben aktarayım.
Aa tabii ki. Şuna dikkat et ama bak burada yağ var,
Tamam.
Ay kızgın yağ var.
ben korkarım. Gel Rabia.
Ben o taraf, şuraya geleceğim.
Şurada buluşturalım bebeğim.
Ben de bunları atayım bari. Yağım kızdı.
Karıştı.
Geldim kuzum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yanmasın köfteler.
Göstereyim mi?
Yok. O ilk.
İçini, içini doldurdum.
Ay ne güzel olduk.
Şöyle içi dolu dolu oluyor.
Rabia'm ya. Harikasın aşkım.
Koştun mu?
Buradan kapatıyorum.
Yettin mi?
Buradan kapatıyorum.
Yalnız servis tabakları da
Tamam.
Üzerine.
yıkılıyor.
Bak bak nasıl güzel topladık.
Aa, çok teşekkür.
Bak bak.
Yaldız da tam bana göre.
Ya çok seviyorum. Böyle kolay pratik tarifler bizim kurtarıcımız.
Böyle. Bunu bir ta- e, fırın...
Buraya canımcım.
Heh, tamam.
Buraya bebeğim.
Şöyle.
Harikasın.
Hı.
Süper oldu. Bak bir de bereketli oldu Rabia.
Evet, bu gerçekten çok bereketli
Hmm.
Hmm, bir sürü oldu.
ve çok lezzetli.
Bir kaseyi bir tık büyük de kullanabilirsiniz. Bir tık ufak da olabilir.
Bir kişi, tam bir kişiye doyurucu oluyor aslında o.
Hı hı.
Ama tabii daha ufak.
Bunu e, kıymayla, kuzu etiyle, dana etiyle her şeyle yapabilirsiniz.
Tabii tabii. Yani aynen.
Nasıl olsa önden pişirme işlemi yapıyoruz çünkü.
Kuşbaşı etli.
Rabia'cığım kısaca sultan kebabını nasıl yaptık özetleyelim canımcığım.
Nasıl yaptık?
Hı.
Tavuğu soteledik suyunu çekinceye kadar.
Tamam.
Suyunu çekmeye başlayınca e, kırmızı biberimiz, kapya biberimizi ekledik doğrayıp.
Tamam. Hı hı.
Sonra haşlanmış bezelyemiz vardı. Salçamızı önden kavurduk.
Hı hı.
Haşlanmış bezelyemizi de ekledik.
Hı hı.
Tuzunu, karabiberini ekledik. Bunu bir kenara aldık.
Hı hı.
Sonra ayrı bir yerde patlıcanları, patatesleri küp küp doğradık.
Serpil'cim.
Onları kızarttık. Tekrar bir yere alıp hepsini harmanladık. Yufkalarımızı dörde böldük.
Serpil'cim şöyle.
İç harcımızı E, kasenin içerisine yerleştirdiğimiz yufkanın içerisine aldık. Üzerine ayrıca katlayıp e, biraz önce gösterdiğim şekilde beşamel sos üzerine, üzerine kaşar rendesi.
Evet. Başamel sos. Kaşar peynir. Oh.
İçi pişmiş olduğu için, beşamel de pişmiş olduğu için sadece kaşar eriyinceye kadar.
Kız, kızartıyoruz.
O kadar.
Sadece böyle bir beş on dakika rengini
on dakika.
Onu ver o zaman.
bulduruyoruz.
Bu arada içi de ayrıca ekmek banılıp, yani o tek bir başlı başına yemek zaten bu.
Onu çok güzel oluyor vallahi. Onu da yiyeceğiz. Oh.
Aynen. <laughs>
Yiyeceğiz iftara <laughs> inşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.